Alacaksan al beni, yoksa pişman olursun, yoksa pişman olursun. Kod adı Menemen. İzleyeceğiz. Rahatta kal. Sütlü mü? Me- ya oğlum bak <laughs> siktirin git. Kahveni sütlü mü istersin, sütsüz mü? <laughs> Gerçi bunlar öyle konuşmuyordur da kahveni süt koyan mı koymayan mı, sütlü mü istiyorsun? <laughs> Sana zahmet sütlü olsun. Kaynana. <laughs> Hey! Hadi başlıyorum. Ha bayağı bunlar evin içinde milletin ortasında öpüşüyor, koklaşıyor. Sırnaşıyor, mırnaşıyor. Iiii.
Bu
Iiii. Görmüyorsunuz mu evde dönenleri? <laughs> Şöyle oyun oyun oynuyorlar. Romantik müzik açıp dizine yatırmış bebeği. Andrew Tate duruşu yapıyor bak. Hala oradan Güldane'ye kalp atıyor, görüyor musun? Pislik sapık. Utanmaz arlanmaz. Bu da bey mey demeyin. Cuma Bey ne ya? <laughs> Allah Allah. Cuma Bey. <laughs>
Anne baba diye.
Canımlı cicimli.
Bana anne anne demezdi, hacı anne derdi bana.
Hacı anne dermiş.
Hacı anne. Hacı anne.
Esra Hanım. Hacı anne.
Bana anne demezdi, bana hacı anne derdi.
O hacı
<laughs> Yüzsüzlüğe bak amına. Utanma oğlum, bu dolandırıcı, ben size söyleyeyim. Dolandırıcı bu. Oy benim amı daha ne olsun amına koyayım. Utanılacak ne var ki diyor. Daha ne yapacaksın oğlum? Çıkaydın bir de mahalledeki tüm evleri dolaşaydın tek tek. Aa bu işte bu bu. Ya oğlum bir dur ya. Reziller. Utanmaz arlanmazlar. Gördün mü bizi, daha ne yapacaksın amına koyduğumuz seni yarrak kafalısı. Sikte kafa var bunda yok amına. Hala bir de savunuyor. Gördün mü bizi? <laughs> Bu ne kanka? Ne demek bu yani? Gördün mü bizi? Ne demek? <laughs> Size dediğim mevzu ya. Size dediğim mevzu. Menemeni hazırla. Tamam, WhatsApp'tan yazıyor. Menemeni hazırla. Cumali yazdı. Tamam. Ondan sonra bu gece üçte kalkıyor. Menemeni <laughs> hazırlıyor. Millet uyurken bunlar gizli gizli siktir olup gidiyorlar. Allah belanızı vermesin. Yatacak yeriniz yok sizin. Domateslerin kabuğunu soyayım mı Cumacığım? <laughs> O bunların hapse harbiden tutuklandı mutuklandı diyorlar da hapse girmeleri lazım ya bunların. Bu ne oğlum? Vasisi olduğu kıza yapıyor bir de bunu ya. Direkt suçtur. Başımın üstüne konur. <laughs> Vallahi arkadaşlar trajikomik bir olay. Hani arada bir espri yapıyorum, hakkınızı helal edin. Bunların yanması lazım ama onu söyleyeyim yani. <laughs> Yattı da siktir git. Eşi kötü davranan köylü kadın damadıyla. <laughs> Babasını hamile bıraksa daha az abes olurdu.
Baba,
O kadar açıklanamaz bir mevzu bu. <laughs> Ama Netflix izliyorsa Kordi <laughs> Turan Bey'le bir ilişkisi olması lazımdı Cuma'nın. Çok Netflix izliyorsa. <laughs> Bir anda anladın mı? Ha, imam bunları demek ki tehdit etti sizin yüzünüzden. <laughs> Hani imam Allah'tan korkmuyor da imamlığının gideceğinden korkuyor. <laughs>
Geçelim.
Abi eşi çoban. Yayla dediği de bizim orada dağlar, Toroslar işte. Hemen eve gelemez. Adam dağda koyun gidiyor para kazanmak için. Adam çoban amına koyayım. Gidiyor o sıra yapmış. Karda diyor ki gitmeseydi o da yaylaya diyor. Iiii. <laughs> Ya bir siktirin gidin oğlum. <laughs> Develi dediği de ilçe. Köyden kırk elli kilometre gidip eve gidiyorlar ve bu adamın çobanlık yaptığı dağlar Ankara'da patlama olduğunda bir veteriner öldürülmüştü. Onu öldüren teröristler o dağlarda barınmış. Yani adamın yaptığını çoğu kişi yapmaz. Sıkıntılı yerler. Bu adamın çıldırması çokça haklı. Ha, adam bir de terörün olduğu bir ortamda ailesine bakabilmek için çobanlık yapıyor o dağda. Vay adaletini sikeyim dünyala. Bunların yatacak yeri yok la.